Başkan Vekili Sayın Binali Yıldırım'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Serhat şehrimiz Kars'ımızın çok değerli insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, çocuklar. Esasında 21 yıllık iktidarımız döneminde yurdun her köşesinde insana dokunan, insanların hayatını kolaylaştıran, yaşam standartlarını yükselten işler yaptık, hizmetler yaptık. Bizatihi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyanın en büyük projelerini de açtık. Çanakkale Köprüsü, Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Hızlı Tüneli, Zigana Tüneli, daha birçok mega projeyi açtık ama ben bu açılışlarda en çok heyecanlandığım konular sosyal yönü kuvvetli olan bu ve buna benzer projelerdir. İnsana dokunan, insanı önceleyen projelerdir. Bugün bu proje mütevazi olabilir ama fonksiyonu icabı, önemi icabı, hizmet ettiği alan icabı bence en heyecan verici, en güzel projelerden biridir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın, insanı yücelt ki devlet yücelsin anlayışının ta kendisidir. Değerli dostlar, değerli katılımcılar, ben çocukluğumda köyümde bayramlarda evleri dolaşır, şeker toplardım. Kasım dayı diye bir komşumuz vardı. Onun evine gittiğimde dikkatimi çeken bir şey olurdu her seferinde. İki tane kapı var. Kapının birine yöneldiğimde önüme çıkarlardı, oraya girmem. Yıllarca bu benim merakımı çekti ve sonunda öğrendik ki orada engelli bir evlatları var ve onu insanlardan saklıyorlar, göstermiyorlar. Sanki o ayıp onların ayıbıymış gibi böyle bir anlayıştan bugün hayatın her yerinde, Engellilerin olduğu bir döneme geldik. Hatırlamanızı isterim. AK Parti iktidarına kadar engellilerin yasası yoktu. Yani engellilere nasıl bir alan açılacak, neler yapılacak, toplumdaki statüleri ne olacak, devletin, sosyal devletin sorumluluğu neler olacak? Bunları tanımlayan bir yasa bile yoktu. Memleket sevdalısı, insan sevdalısı Cumhurbaşkanımız ilk yaptığı işlerden biri 2004 yılında bu yasayı çıkarmak oldu. Sonra belediyelerimizde, büyük şehirlerimizde şu rampalar dahi yok. Engelli insanlarımız sokağa çıkıp da bir yerden bir yere gidemezdi. Gören Göz Projesi bakanlığımız döneminde geliştirdiğimiz ve aynı zamanda ulaşımda, erişimde, hayatın her yerinde ben varım diye telefon şirketleriyle, telekomla geliştirdiğimiz engelli insanlarımızı evlerinde istihdam edecek projeleri de o dönemde hayata geçirdik Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlarıyla beraber. Şimdi bu engelli meselesi esasında herkesin meselesi. Hepimiz, bugün kendini engelli gibi görmeyen herkes engelli adayıdır. 6 ay önce ben bunu yaşadım. Çok ciddi bir kaza geçirdim ve 3 ay yatağa bağımlı kaldım. Bu yaşadığım tecrübe bana engelli kardeşlerimizi daha iyi anlamama vesile oldu. Değerli kardeşlerim, insan yükü ağırdır. Kolay bir şey değil. Ama bu da bir imtihandır. Engellileri istediğimiz düzeye getirmek için önce zihinlerdeki engeli kaldırmamız lazım. Zihinlerdeki engel kalktıktan sonra artık engellilerimiz de aramızda aynı şekilde sosyal hayatın içinde, çalışma hayatının içinde, sanatta, kültürde bulunabilirler. Hele hele böylesine gündüzlü bir engelli merkezi çok güzel bir fikir. Tebrik ediyorum Vali Bey'i, bakanımızı, komisyon başkanımızı, emeği geçenleri. Çünkü ailelerin de gündüz başka iş yapmaları gerekiyor. Başka meşgaleleri var. Onlara zaman tanımak, gözlerinin arkada olmayacağı güvenli bir yerde evlatlarını bırakmak hakları. Ve burada 50'ye kadar gencimiz hem sanat öğrenecek, hem eğitim alacak, hem de bazı becerileri kazanacak. Çok güzel bir düşünce. Şu anda belki tam kapasite yok ama eminim ki kısa sürede burası bile yetersiz kalacak. Ben bir kez daha böylesine anlamlı, öylesine insani bir projeyi hayata geçirdikleri için emeği geçenlere, başta Sayın Valimiz olmak üzere teşekkür ediyorum. Tabii insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı bizim 20 yıllık mücadelemiz. Yolları insanlar için yapıyoruz. Havalanları insanlar için yapıyoruz. Hastaneleri, okulları, ne yaptıysak insan için. İnsan sevdası olmayan, insan sevgisi olmayan memlekete hiçbir hayrı olmaz. Biz yaşatmayı önceleyen bir anlayışız. Ama bir yandan da insanların huzurunu kaçıran, güvenliğini tehdit eden, dağlarda, ovalarda insanlarımızı katleden, askerimizi, polisimizi şehit eden bölücü terör örgütleri var. Bir yandan ülkemizi kalkındırırken, insanımızı güzel hizmetlerle buluştururken, bir yandan da ülkemizi zayıflatmaya çalışan, bölmeye çalışan, insanlarımızın canına kasteden mihraklarla da mücadele ettik. Ve elhamdülillah bunda da başarı sağladık. Benim Karslı kardeşlerimden özellikle istirhamım var. Yakın tarihte bir seçim yapacağız. Bu seçimde yapacağımız tercih çok önemli. Kazanımlarımızı yeni yüzyılda daha ileri mi taşıyacağız? Güvenle, istikrarla, güçlü iradeyle yolumuza devam edeceğiz? Yoksa geçmiş yıllardaki 70'li yıllardaki, 90'lı yıllardaki kargaşayı, kaosu ve insanların yarınına güvenle bakamadığı günlere mi döneceğiz? Bunun kararını vereceksiniz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı hayatının en güzel yıllarını içeride ve dışarıda bu milletin alnının ak, başı dik olsun diye ekibiyle gayret etti ve her seferinde de sizin desteğinizi aldı. Allah sizden razı olsun diyor. Tekrar bu eserin Kars'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılar.